Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Airbnb üzerinden kimlik doğrulama işlemi nasıl yapılır, kimlik nasıl doğrulanır sorularına bu videomuzda yanıt verip detaylı aktarımı siz değerli izleyicilerimize gerçekleştirelim. Kimliğinizi doğrulama. Amacımız Airbnb'deki misafirlerin ve ev sahiplerinin birbirlerine güvenebilmeni sağlamaktır. Her ne kadar hiçbir kimlik doğrulama işlemi kusursuz olmasa da burada güvenlik sağlamak için Airbnb sizden kimlik isteyecektir. Yani aslında nasıl kimlik doğruluyorsunuz? Genellikle sizlerden selfie'li bir şekilde kimlik doğrulaması isteniyor. Yani buradan sizden ev adresiniz, işte yani konaklatacağınız yerin adresi, cep telefonunuz gibi ve TC kimlik numarası ve selfie'li kimlik fotoğrafı şeklinde sizden belgeler isteniyor. Bu belgeleri doğru bir şekilde Airbnb'ye ilettiğinizde kimliğinizi doğrulayabiliyorsunuz ve kimlik doğruladıktan sonra istediğiniz gibi ev kiralaması yapabilir ya da evinizi kiraya verebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.